Peki sınav kaygısı yaşıyorsa çocuk, aynı zamanda dikkat eksikliği varsa, bunun için size sınavdan ne kadar önce gelmek gerekmekte?
Evet. Bence bu çok güzel bir soru. Ee, hep yapılan şey sınavdan bir hafta on gün önce.
Bir hafta on gün önce gelmek.
Ama kesinlikle yanlış bir yol.
<laughs> Tabii ki.
Ee, sınav, e, bir sınav sürecine hazırlanan bir genç bütün bir yılını veriyor. Örneğin bir Ö S S sınavı öğrencisini göz önüne alalım. Bütün bir yıl boyunca dershaneye gidiyor. Önceki yıllarda gittiği dershane, eğitim, çalışma çabaları bir yana koyun. Son yılda e, dershaneye gidiyor. Gecesini gündüzüne katarak ders çalışıyor. Ancak içinde bir kaygı var. Ancak içinde bir korku var. Ancak içinde bir endişe var. E, sürekli bir mücadele ediyor. Sürekli zihninde ya kazanamazsam ya başaramazsam ne olacak o zaman düşünceleri var. Ancak bütün bunlarla yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Sınavdan bir hafta öncesine kadar, on gün öncesine kadar, tam on gün önce, bir hafta önce benim sınav kaygım var düşüncesiyle artık e, deyim yerindeyse etekleri tutuşmuş bir vaziyette geliyor. Ama kesinlikle yanlış.
Bu arada bu süreç içerisinde kaygıları hiçbir şekilde aileyle de paylaşmıyor.
Genellikle paylaşılmıyor, genellikle.
Değil mi? Ay o o yaştaki bir çocuğun bu kadar böyle bir depresif bir depresyon haline girip böyle kendini yemesi, ay çok kötü, çok kötü bir durum.
Evet, aslında tam tersine. Gerçekten, evet, gerçekten.
Çok ciddi bir durum. Sonra geliyorlar size bir hafta var bir sınava, hadi bizi toparlayın, kaygılarımız yok olsun mu diyorlar, ne yapıyorlar?
Aynen öyle.
<laughs> Ay siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Aynen öyle.
Hızlandırılmış bir <laughs> programa mı sokuyorsunuz?
Ee, o bir hafta içerisinde çok yoğun bir şekilde bir görüşme sürecine başlıyoruz.
Tabii.
Bazen üç beş seans, bazen daha fazla. Ee, ama bu biraz daha aslına bakarsanız lokal bir çözüm oluyor. Ee, sınavdan önce yapılmış ve sınava dair, sınav anında yaşanabilecek kaygı ve endişeyi ortadan kaldıralım da ondan sonrasını zaten kimse düşünmüyor.
Hı hı.
Ee, ondan sonrasını zaten kimse düşünmüyor. Sadece sınavı halledelim, ondan sonrası bitsin. Oysa doğrusu şu, o bir yıl içerisinde yaşanmaması gereken bir kaygı var. Hiç ee, e, o kaygıyla, o endişeyle ders çalışılmaması gerekirdi. En başından, daha şimdilerde başlanması gerekir. E, sınav kaygım varsa, başaramam endişeleri varsa, ailesi üzer-, ailesinin üzerinde baskısını hissediyorsa bir genç, sınav ve başarı odaklı çalışıyorsa mutlaka önceden müracaat etmeli ki, mutlaka önceden kendini ve ruhsal dünyasını düzenlemeli ki sınavla ilgili başaramaz, başarıp başaramayacağı ile ilgili bütün bu kaygılarını şimdilerde halletmeli ki bütün bir yıl boyunca iyi geçsin.
Yani sınav hazırlığıyla birlikte, çalışmalarıyla birlikte bir takım destekler de alınması gerekiyor diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
İll, ben de diyorum ki ya illaki kaygı sınav, sınav hazırlanır, hazırlanırken sınav kaygısı olması gerekli değil. Nasıl Avrupa ülkelerinde her normal e, insanın bir psikiyatristi ve bir e, psikoloğu, bir danışmanı varsa, değil mi ki ülkemizde çok yaygın değil.
Evet, evet, evet.
İlle ki hasta olmak gerekmiyor, yani burayı kaybetmek gerekmiyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla çocuklar da e, bu yaşlarda hem e, buna alışacaklar.
Hem destek almaya alışacaklar. Hem sınavla birlikte de işte birlikte gidip toparlayıp düzgün bir şekilde sınav verecekler.
Hı hı.
İlle ki kaygıları olması gerekmiyor diye düşünüyorum.
Evet doğru.
Değil mi?
E, tabii ki. E, bu ülkemizde e, bizim mesleklerimiz ülkemizde son yıllarda yeni gelişen, yeni tanınan meslekler.
Yeni. Evet. Sıkıntı orada.
Bunlarda sıkıntımız orada aslında.
Hı hı.
E, ancak bu son yıllarda hızla gelişen de bir kavram. E, ben örneğin e, ilk özel çalışmaya başladığım yıllardan şimdiye geldiğimizde e, çok belirgin farklar var. Her yıl bu konuda bence çok çok ilerlemeler kaydediyor. E, halkımız bu konudaki değişimi çok hızlı. E, belki Anadolu'da şu anda şu mesleği yapmak ya da insanların bir psikoloğa, bir psikiyatri hekimine, bir terapiste başvurması e, bir lüks gibi görülebilir, öyle algılanabilir. Fakat e, aslında e, öyle değil.
Ama
Gerçekten söylediğiniz gibi herkes için bir ihtiyaç durumunda olması gerekir. İlla insanların belirli sorunlar yaşadıktan sonra mecburen gitmeleri gereken bir yer olmamalı.
hı hı.
E, düzenli olarak ayda bir belki iki ayda bir görüşülmeli, e, belirli bazı konularda bilgiler alınmalı, danışılmalı e, ya da bir yol haritası çizilmesi konusunda e, önerilerde e, bulunulmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.